Evet arkadaşlar, bundan evvelki videolarımızda sindirim sistemi dediğimiz konumuzu anlatmıştık. O konularımızı bitirdik. Şimdi duyu organları, yani on birinci sınıf konularıyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Konumuz duyu organları. Duyu organlarında dışarıdan gelen, duyu organlarında dışarıdan gelen uyartıları alan, uyartıları alan hücrelere, hücrelere reseptör ismini ne yapacağız? Vereceğiz arkadaşlar. Diğer bir ismiyle, reseptörün diğer bir ismi almaç olarak da karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Evet. Dışarıdan gelen uyartıları alan hücrelere reseptör ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Reseptörleri de biz kendi içerisinde aldığı uyartı çeşitlerine göre gruplandıracağız arkadaşlar. Birincisi mekanoreseptör. Birincisi mekanoreseptör. Bir diğeri kemoreseptör. Bir diğeri arkadaşlar fotoreseptör. Bir diğeri ise termoreseptör olarak ne yapacağız? İfade edeceğiz. Tabii bunları ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz arkadaşlar ama genel ifade olarak karşımıza çıkabilecek genel reseptör dediğimiz yapılar bunlar çıkacak arkadaşlar. Şimdi bunların nerede oldukları bizim için önemli ve sorularda karşımıza ne yapacak bunlar? Gelecek. Mekanoreseptör deri artı mekanik reseptörler deri artı kulak dediğimiz organlarda var. Kemoreseptör dediğimiz reseptörler dil artı burunda var. Fotoreseptör gözümüzde var arkadaşlar. Termoreseptör genelde deri diyoruz. Yoksa termoreseptör sıcaklığı algılayan reseptörlerdir. Dolayısıyla vücudumuzun değişik yerlerinde vardır. Dediğimiz gibi mekanoreseptör mekanik uyartıları alır. Uyartıları alır. Kemoreseptör dil ve burunda aklımıza gelecek arkadaşlar. Kimyasal maddeleri algılayacak. Kimyasal maddeleri algılar. Fotoreseptör ışık algılayacak. Termoreseptör sıcaklık Algılayacak arkadaşlar. Şimdi duyu organlarındaki reseptörleri gördük. Bir de duyu organlarını sorularda çıkacak önem sırasına göre, sorularda çıkacak önem sırasına göre gruplandıralım arkadaşlar. Tabi vücudumuzdaki önem sırası değil. Soru bankalarında, denemelerde karşımıza çıkacak sorulara göre ne yapıyoruz? Sıralayalım. En önemlileri ve en fazla soru getirebilecek göz, kulak ve Ö S Y M'de bunlardan çok fazla, hani e, duyu organları olarak en fazla göz ve kulaktan soru sormuştur. Diğer bir önem deri diyoruz. Deri, burun ve dil. Bunlar içerisinde en az en az soru karşımıza çıkacak kısım bu. En fazla en fazla soru karşımıza çıkacak olan ise göz ve kulaktır arkadaşlar. Şimdi biz en az olandan, dilden başlayalım. Sonra burun, sonra dil, deri, kulak ve göz olmak üzere bunları ne yapalım? İşleyelim arkadaşlar. Şimdi birincisi dil diyoruz. Tat alma organı, tat alma organıdır. Tat alma organıdır arkadaşlar. Tabi bunun yanında sindirime, sindirim artı konuşmaya ne yapar? Konuşmaya yardımcı olan bir organdır dil. Dil yapı olarak, yapı olarak epitel doku, epitel doku, çalışma olarak baktığımız zaman arkadaşlar epitel doku artı çizgili kas yapısında, çizgili kas yapısındadır. Epitel doku ve çizgili kas yapısındaymış arkadaşlar. Dilimizin üzerinde, dil üzerinde, dil üzerinde papilla denilen, papilla denilen neler var? Papilla denilen çıkıntılar bulunur. Arkadaşlar dilimiz böyle düz değil, pürüzlü halde arkadaşlar dilimiz ve bu çıkıntılara biz papilla ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Papillalar üzerinde, papillalar üzerinde tat tomurcukları var. Tat tomurcukları var arkadaşlar. Papillalar üzerinde tat tomurcukları dediğimiz yapılar var. Bu tat tomurcukların içerisinde neler var? Reseptör dediğimiz hücreler var arkadaşlar. Peki. Bu reseptörler hangi reseptördü? Bir daha bakalım. Bu reseptörler kemoreseptör.
Kemoreseptör olarak ne yapıyoruz? Algılıyoruz arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Tadın algılanabilmesi için, tadın algılanması için tükürük içerisinde tükürük içerisinde çözünmesi gerekli. Çözünmesi gereklidir diyoruz arkadaşlar. Eğer dilimizin üzerinde tükürük dediğimiz o sıvı olmasa, kesme şekeri alsak o kuru dilimizin üzerine koymuş olsak arkadaşlar o tadı ne yapamayacağız? Algılayamayacağız. Bu tip sorular Ö S Y M ne yapar? Sorar. Buraya bir yıldız atalım arkadaşlar. Tadın algılanabilmesi için tükürük içerisinde çözülmesi gerekiyor. İlla tükürük içerisinde çözülmesine gerek yok arkadaşlar. Ne yapması gerekiyor? Bir sıvının içerisinde çözelti haline getirdiğimiz zaman, kuru dilin üzerine koyduğumuz zaman eğer eşik değerindeyse bu tat ne yapılır? Algılanır diyoruz. Dille alakalı karşımıza gelebilecek soru birincisi buradan çıkar. Dile baktığımız zaman arkadaşlar dili şu şekilde çizdiğimiz zaman, şu şekilde dili çizelim arkadaşlar. Şöyle kısımlara ayıralım. Kısımlara ayırdığımız zaman dilin ön kısmı tatlıyı algılar. Dilin ön kısmı tatlıyı algılar. Bu şu demek değildir. Bu şu demek değildir. Dilimizin uç kısmıyla acı, ekşi, tuzlu gibi tatları alamayacağımız anlamına gelmez arkadaşlar. Ama burada tatlıyı algılayan reseptörler daha fazladır. Dilimizin arka kısmında ise acıyı algılayan reseptörler daha fazladır. Biz acı bir yiyecek yediğimiz zaman, acı bir yemek yediğimiz zaman daha fazla dilimizin ne kısmı yanacak? Arka kısmı yanacak arkadaşlar. Sonrası burası tuzlu. Şu kısım ise ekşi tatları ne yapacak? Algılayacak. Arkadaşlar Japonların bulduğu bir tane tat daha var. Umami dediğimiz bir tat. Yani lezzetli dediğimiz bir tadımızda nedir arkadaşlar? Algılayıcı reseptörlerimizde var. Ama bize dil zaten konu olarak çok az bir konusu var. Onun için çok fazla soru çıkma ihtimali karşımızda yok. Soru çıkarsa daha çok karşımıza neresi gelecek dedik? Şu yıldız koyduğumuz yapı karşımıza soru olarak ne yapacak arkadaşlar? Gelecek diyoruz. Dili de bu şekilde bitirdik arkadaşlar.
Şuraya bir not yazalım dille alakalı. Bu da karşımıza soru bankalarında çıkacak. Dil tükürük salgısı, tükürük salgısı üretmez. Dilimiz tükürük salgısı ne yapmıyor? Üretmiyor. Ağzımızdaki bulunan salgılar arkadaşlar. Üç tane bezimiz var ağzımızda. Dil altı, çene altı ve kulak altı dediğimiz yapılardan salgılanıyor. Dolayısıyla ne yapıyormuşuz? Dil tükürük salgısı üretmez dedik. İkinci duyu organımız. İkinci duyu organımız burun. Dediğimiz gibi arkadaşlar çok fazla soruyla ne yapmayacağız? Bunlarla karşılaşmayacağız. Burun koku alma organıdır. Koku alma organıdır arkadaşlar. He, bunun yanında, bunun yanında solunum sistemi, solunum sistemi elemanıdır. Peki ne yapıyor? Burun havayı temizler. Havayı temizler. Arkadaşlar, burun havayı nemlendirir. Nemlendirir. E Erzurum'da yaşıyoruz arkadaşlar. E kışın geldiği zaman eksiye düşüyor mu? Evet, düşüyor hava. O zaman havayı aynı zamanda ne yapıyor? Isıtır. Şu tip sorularla karşılaşacağız. Peki biz ağızdan nefes alsaydık. Ağızdan nefes alsa idik. Ağızdan nefes alsaydık, alsaydık arkadaşlar, bunların hangisini yapamazdık diye sorsak, ağızdan bu tip sorular soru bankalarında var. Ağızdan nefes almış olsaydık arkadaşlar biz ne yapamayacaktık? Havadaki havayı temizleyemeyecektik. Aldığımız havadaki partikülleri ne yapamayacaktık? Temizleyemeyecektik. Ne var burnumuzda? Burnumuzda arkadaşlar temizleme olayını yapan burun kılları dediğimiz yapılar var. Mukus dediğimiz yapılar ne yapıyor? Havayı temizliyor arkadaşlar. Peki. Şimdi buradaki reseptörleri bir bakalım. Buradaki reseptörler eskiden anlatıyorduk arkadaşlar. Bakın bir gövdeden iki tane ne çıkmış? Uzantı çıkmış. Bakın bir gövdeden iki tane ne çıkmış? Uzantı çıkmış. Hemen şuraya şöyle çekirdek dediğimiz yapılarını da yazalım. Bir gövdeden iki tane uzantı çıkıyorsa, eskiden dediğimiz gibi anlatıyorduk. Sinir hücrelerini arkadaşlar bipolar, çift kutuplu şeklinde ne yapacaktık arkadaşlar? İfade edecektik. Şimdi bakın şunlar Bunlar reseptör dediğimiz hücreler. Peki buradaki reseptörler hangi reseptördü? Biraz önce sildik arkadaşlar burayı. Hangi reseptördü? Foto, kemo, mekano, termo reseptörlerden hangisiydi arkadaşlar? Bu da kemoreseptör. Kemoreseptör olarak ne yapıyoruz? İfade edeceğiz arkadaşlar. He bakın. Buranın bir önemi var. Buradaki reseptörler, buradaki reseptörler kemoreseptör. Aynı zamanda buradaki reseptörler sinir hücresinden, sinir hücrelerinden oluşur. Bu karşımıza bakın, burada bu karşımıza çıkacak, buraya yıldız attık. Yani bununla alakalı soru çıkacaksa büyük ihtimal nedir arkadaşlar? Bize neyi soracak? Buradaki reseptörün hangi dokudan oluştuğunu ne yapacak arkadaşlar? Soracak. Neyden oluşuyormuş? Sinir hücrelerinden oluşur. Normalde diğer reseptörler epitel hücrelerinden oluşurken buradaki sinir hücrelerinden ne yapacak? Oluşacak. Şimdi bakın. Şurada şurada şöyle bir sıvı var arkadaşlar. Bu sıvının ismi ne? Mukus sıvısı. Peki koku geldi. Koku tanecikleri ya da koku buraya geldi arkadaşlar. Bu mukus içerisinde bu koku, mukus içerisinde koku ne yapacak? Çözünür. Ve bu şekilde algılanır. Peki bu kokunun bu reseptörler tarafından alındığı bu bölgeye biz, bir daha söylüyorum bakın. Kokuların reseptörler tarafından alındığı şu kısmı arkadaşlar biz ne diyoruz? Sarı bölge ismini ne yapacağız arkadaşlar? Vereceğiz. Biz bunu neyle karıştıracağız? Biz bunu arkadaşlar gözdeki, biz bunu gözdeki sarı benek ya da sarı leke dediğimiz faktörle karıştıracağız. Karıştırılır. Ama ikisi aynı şey değildir. Sarı bölge kokunun algılandığı yerdir. Sarı benek dediğimiz kısım ise görüntünün, ışığın algılandığı yerdir. Karıştırdığımız için soru soran şahıslar ne yapıyorlar? Bize bunu soracaklar arkadaşlar. Peki devam edelim. Şurada bu reseptör hücrelerimize destek veren arkadaşlar epitel hücreleri var. Peki bu reseptörlerin bu reseptörlerin sinir hücreleriyle, sinir hücresi dediğimiz kısımlarla, bakın şunlar sinir hücresi, bu reseptörlerin sinir hücreleriyle birleştiği bu bölgeye biz ne ismini vereceğiz? Koku soğanı ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz arkadaşlar. Burunla anlatabileceğimiz faktörler bunlar. Bir daha söylüyorum, bize soru olarak karşımıza çıkacak en önemli faktör burunla soracaksa kemoreseptördür. Sinir hücresi özelliğindedir. Dikkat edelim bakın. Burundaki ve gözdeki reseptörler sinir hücresi, diğerleri ise epitel hücrelerinden ne yapıyor arkadaşlar? Oluşacak. Tekrar edelim. Peki kokunun algılandığı, kokunun mukusa temas ettiği bölgeye biz arkadaşlar ya da kokunun reseptörler tarafından algılandığı bölgeye biz ne diyeceğiz? Sarı bölge ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Peki reseptörlerin sinir hücreleriyle birleştiği yere de ne ismini veriyoruz? Koku soğanı ismini ne yapacağız arkadaşlar? Vereceğiz diyoruz. Peki şu şekilde notlarımızı alalım arkadaşlar. Not. İnsanda not insanda koku e, insanda reseptörler reseptörler çabuk yorulur. Çabuk yorulur. Fakat fakat hayvanlarda fakat hayvanlarda hayvanlarda bu özellik yok. Bu özellik yok arkadaşlar. Düşünün. Düşünelim arkadaşlar, nedir? Diyoruz ki köpek balıkları, köpek balıkları suyun içerisindeki kan kokusunu kilometrelerce ileriden alabiliyor. E kokuyu geldi geldi besine yaklaştı. Kokuyu ne yaptı? Yoruldu reseptörler. Yorulduğu zaman o kokunun nereden geldiğini bulamazsa boşa ne yapmış olacak? Efor sarf etmiş olacak diyoruz. Ve bu şekilde en, en az soru bankalarında ve Ö S Y M'nin çıkmış olan sorularında da en az yer edinen dil ve burunu ne yapmış olduk arkadaşlar? Bitirmiş olduk diyoruz. Diğer bir duyu organımız deri ile ne yapacağız arkadaşlar? Konumuza devam edeceğiz. Üçüncü duyu organımız, üçüncü duyu organımız deri. Deriyi bize genelde duyu organı olarak sormuyorlar. Ekstra yapmış olduğu görevler var arkadaşlar. Bununla alakalı soru, sorularda karşımıza çıkacak. Onu da biraz sonra ne yapalım? Yazalım. Şimdi deriye geçmeden evvel deriyi oluşturan iki tane, deriyi oluşturan iki tane doku var. Deriyi oluşturan iki tane doku var. Biz bunları bir görelim. Ondan sonra deriyi ne yapacağız arkadaşlar? Detaylı bir şekilde işleriz. Bunun birincisi, A diyelim doku olarak epitel doku. Epitel dokuyu ne yapacağız arkadaşlar? Göreceğiz. Epitel dokuda bize soru olarak karşımıza çıkacak en önemli madde, yıldız atarak yazıyorum arkadaşım. Kan damarı. Epitel dokuda kan damarı ne yapmaz? Bulunmaz. Bunu unutmayalım. Bak, epitelle alakalı soru çıkacaksa, hani dokularla alakalı çok fazla soru karşımıza çıkmayacak ama bazı dokuların ekstra görevleri ya da ekstra üzerinde olan özellikler ya da olmayan özellikler var. Onları bize ne yapacak arkadaşlar? Soracaklar. İşte onlardan bir tanesi nedir? Epitel doku. En fazla karşımıza çıkacak ihtimal. Kan damarı ne yapmıyor arkadaşlar? Bulunmuyor epitel dokuda. Peki neyle besleniyor? Tamam, kan damarı yok. E bunun beslenmesi gerekiyor. Canlı hücreler arkadaşlar. Neyle besleniyor? Üzerindeki, üzerinde bulunduğu, üzerinde bulunduğu bağ dokudan, üzerinde bulunduğu bağ dokudan difüzyon ile beslenir. Difüzyon ile ne yapıyor? Beslenir arkadaşlar. Tamam, beslenmesini difüzyonla yapıyor. Aynı zamanda atıkları da atıkları da bağ dokuya neyle veriyor? Bağ dokuya difüzyon ile ne yapar arkadaşlar? Verir. Anlaşılmayan bir mevzu var mı? Yok. O zaman şunu diyoruz. Bakın bir daha diyorum. Kan damarı, bak en fazla epitelle karşımıza çıkacak kısım kan damarı dediğimiz yapı epitel dokuda ne yapıyormuş arkadaşlar? Bulunmuyormuş. Beslenmesi üzerindeki bağ dokudan difüzyonla ne yapıyor? Gerçekleşiyor dedik arkadaşlar. Peki epitel dokuyu da biz şöyle üç kısma ayıralım. Epitel dokuyu çok detaylı değil çünkü dokularla alakalı konular artık eskiden anlatıyorduk çok detaylı olarak ama karşımıza artık yani Milli Eğitim kitabında da çok fazla yer edinmiyor arkadaşlar bunlar. Karşımıza çıkabilecek önemli maddeleri verelim, öyle gidelim. Şimdi bakın. Epitel, duyu epiteli. Duyu epiteli. Peki ismi üzerinde biraz önce gördük arkadaşlar. Konunun başlangıcında gördük. Duyu epitelinde bulunan hücrelere ne diyoruz? Hücrelere reseptör. Diğer ismi neydi reseptörün? Almaç. Bunu da bilelim çünkü sorularda bu da karşımıza çıkacak. Peki gelelim diğeri. Örtü epiteli. Örtü epiteli dediğimiz yapımız var. Örtü epiteli arkadaşlar deri, Ya da deri demeyelim. Zaten deriyi anlatıyoruz arkadaşlar. Silelim. Şöyle diyelim. Vücudun dışını, vücudun dışını aynı zamanda boşluklu organların, boşluklu organların dış yüzünü, pardon değiştiriyorum, dış yüzü değil, boşluklu organların iç yüzünü örter. Neresi mesela? Ağzımızın içi, burnumuzun iç kısmı arkadaşlar. Boşaltım sisteminin boşluklu elemanların iç kısmı, sindirim sistemi dediğimiz elemanlar, boşluklu elemanlar onların iç kısımları dediğimiz yapıları ne yapıyor? Örtü epiteli dediğimiz epitel ne yapacak arkadaşlar? Örtecek. Gelelim bir diğeri salgı epiteli. Salgı epiteli dedik. İsmi üzerinde arkadaşlar bunlar ne yapacak? Salgı üretecek. Peki şöyle yapalım. Şunu şöyle çekelim, buraya ayıralım. İkiye ayıracağım bunu çünkü ben arkadaşım. Ne diyeceğim? Salgı epiteli tek hücreli bezler, tek hücreli bezler ve çok hücreli bezler olmak üzere ne yapalım? Ayıralım. Tek hücreli bezlerin hücrelerine, hücrelerine goblet, hücrelerine goblet, salgısına ne diyoruz? Salgısına mukus ismini ne yapacağız arkadaşlar? Vereceğiz. Bunlar epitel hücreleri içerisinde bulunan tek hücreler. Tek ne üretiyorlarmış? Mukus dediğimiz salgıyı ne yapıyorlar arkadaşlar? Üretiyorlar. Çok hücreli bezlere geldiğimizde endokrin bezler, endokrin bezler. Evet, işleyeceğiz ileriki konumuzda. Ne üretir arkadaşlar? Bunlar hormon. Peki şöyle bir soru soralım. Bak çok yanılıyoruz. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Nedir? Hormonlar neyle taşınır? Hormonlar kanallarla taşınmaz. Hormonların taşıyan özel kanallar yok. Hormonlar neyle taşınacak? Hormonlar kanla taşınacak arkadaşlar. Peki kanalla taşınanlar neydi? Sindirim sistemi kısmında anlatmıştık. Kanalla taşınan yapılar, bakın kanal, özel kanallarla taşınan yapılar enzim gibi faktörlerdi. Gelelim arkadaşlar egzokrin bezler. Egzokrin bezler. E biz bunu sindirim sistemi içerisinde ne yaptık? Gördük. İşte mide karma bir bez ama enzim de ne yapıyor arkadaşlar? Salgılıyordu. Öyle değil mi? Örnek olarak verdik. Bunlar enzim, işte mukus, süt, gözyaşı gibi yapılar salgılayacak. Bir de üçüncü oraya sığmadı. Şöyle yazayım. Üçüncü bir yapımız arkadaşlar ne var? Karma Bezler var. Karma bezler ismi üzerinde karma olacak. Yani hem hormon artı hem de ne salgılayacak arkadaşım? Enzim salgılayacak. Örnek verelim, bakın bunlar sorularda karşımıza çıkacak. Kimi veriyoruz? Karma, pankreas bir karma bezdir. Ondan sonra arkadaşlar başka mide bir karma bezdir. Çünkü hormonu da var, enzimi de var arkadaşlar. İnce bağırsak karma bir bezdir. Hormonları da vardır arkadaşlar. Enzimleri de vardır. Unutmayın. Tamam, bu dediğimiz karma bezlerden şu tip sorular da karşımıza çıkıyor. İşte aşağıda verilen karma bezlerden hangileri hem hormon hem enzim olarak, dikkat edin, hem hormon hem enzim olarak sindirim sistemiyle alakalıdır diye sorular karşımıza ne yapacak? Çıkacak diyoruz. Diğer bir dokumuz, diğer bir dokumuz arkadaşlar. Epitel dokuyu bu şekilde bitirdik. Bağ doku diyeceğiz. Onu da diğer videomuzda devam edelim arkadaşlar. Bir daha ediyorum bakın. Epitel dokuyla bilmemiz gerekli en önemli faktör ne vardı? Kan damarı bulunmayacaktı arkadaşlar. Diyoruz, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar.